Milyonlarca sürücüyü ilgilendiren kış lastiği uygulaması 1 Aralık'ta başlıyor. Bursa'da işini son güne bırakan araç sürücüleri otolastikçilerde uzun kuyruklar oluşturdu.
Uygulamanın sadece ticari araçları kapsayacak olmasına rağmen bireysel araç sahipleri de kış lastiği taktırmaya başladı. Gelen soğuk hava dalgalarının da taleplerde artışa yol açtığı görüldü.
Geçtiğimiz günlerde Uludağ'a kar düşmüş. Yakın zamanda bulunduğumuz yere de kar gelecektir illaki. Can güvenliği için, kendi canımın bir şey olmasından korktuğum için kış lastiğime önem gösteriyorum.
Otosanayilerde yoğun, ustalar da bir yandan harıl harıl çalışıyor. Ustam kolay gelsin. Bir aracın 4 lastiğini kaç dakikada bitiriyorsun?
Bir aracın dört lastiğini yaklaşık 15 dakikada bitiriyoruz.
Peki günde kaç araç lastiği değiştiriyorsunuz?
Yani günde yaklaşık 50-60'ı buluyor.
Kış lastiğinin fiyatları ve değişim maliyeti ise şöyle.
Ortalama olarak şu anda bir lastiğin maliyeti ebatına göre değişmekte ama ortalama 3500'den başlayıp takım olarak 10.000, 15.000'e kadar çıkıyor. Söküp takma işte balans hizmetleriyle alakalı da şu anda binek grubuyla ortalama 200 lira, kamyonet grubuyla alakalı da 250 lira gibi bedel talep ediyoruz. Saklama hizmeti vermek isteyen kardeşlerimiz de bu konuda 100-150 arası ödeme yaparak biz de depolama hizmeti sunuyoruz.
Kurallara uymayan araç sahiplerine 2022 yılı için 1152 lira para cezası uygulanacak. Bu tarih 1 Ocak 2023 tarihiyle güncellenecek.